Ben söylemem zaten anne. Ben bunu niye Fikret'e söyleyeyim? Anne olay mı çıksın istiyorum. Ben bunu neden söyleyeyim kimseye? Ayrıca kendi gözümle gördüm, söylüyorum size. İpek'in bir suçu yok.
Hala epey sabunu.
Yahu kimseyi savunduğum falan yok. Anne niye bunu yapıyorsun bana? Ben kendimi anlatmaya çalışıyorum. Olanı anlatıyorum. İstemiyorum ben böyle bir şeyin içinde olmak. Ben ne kadar kaçarsam bu kadar içinde buluyorum kendimi. Kafayı yiyeceğim ya.
Bunu bana söyleyecektin. Ateş olmayan yerden duman çıkar mı?
Anne anlatamıyor muyum sana acaba?
Hanımım. Fikret geldi. Yukarı çıkıyordu. Artık ne duyduysa bilmiyorum. Kendini attı fişek gibi. Suratı hiç iyi değildi suratı da.
Yetiş, yetiş, yetiş.
Tamam, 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 tamam ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ayol çocuk katil olacak işte.
Gidemezsiniz. Arabaya bindi gitti bile.
Katil olacak çocuk.
Gitti.
Ay Allah'ım ya Rabbim ne yapayım? Allah Allah kahretsin, Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Anne dur bir, bir dakika.
Aşkım. Evet, ben de bir nefes molası versem diyordum. Tam...
Faruk, Okan nerede?
Ne oldu?
İpek'le Okan'ı konuşurken duydum yanlışlıkla. Misafir oldum söylediği şeylere de.
Ya, çabuk söyle.
Okan konuşuyordu. Evet, duygularını açıyordu İpek'e.
Fikret'e söylemedin değil mi?
Ben söylemedim Faruk. Niye ben söyleyeyim? Annenle konuşurken duydu. Nurgül abla söyledi. Fişek gibi çıktı evden diyor. Fikret oraya doğru geliyor olabilir.
Tamam, tamam. Ben bulurum onu, tamam.
Bir... Ne oldu ya? Yangın mı çıktı? Hayırdır?
Bu sefer Okan'ı kesin öldürecek Fikret.
Okan'ı aradın mı?
Ne bileyim abi, aklıma mı geldi? Elime geçirsem ben geberteceğim zaten.
Ne olmuş ya?
Okan hislerini İpek'e açıklamış. Onu da Fikret öğrenmiş.
Ee, ne diyorsun?
Açmıyor, Allah kahretmesin.
Allah beni kahretsin, Allah beni kahretsin.
Nurgül abla!
Yaktım, kendim yaktım çocuğumu.
Gülistan!
Allah'ım ya, görüyor musun?
Nurgül abla!
Görüyor musun vaktinde söylememenin sonuçlarını? Ha?
Esma'cığım Faruk yetişecektir herhalde. Yapma ne olursun bunu şimdi.
Ara bir daha ara bir.
Esma'cığım Faruk yetişecektir. Lütfen korkma ya, yapma.
Hanımım şimdi istemiyorum, tansiyon basıyor istemiyorum. Bir ara Fikret'i. Bir daha ara, bir daha ara.
Çekil be evladım, çekil be evladım, hadi.
Aç, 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 açmıyor abi. Aç, aç. İnatçı, katır inadı var kardeşinde, katır. Tabii ben olsam ben de hedefe kilitlenirdim, doğru. <laughs>
Bilmem mi, bilmem mi? Yani al birini vur ötekine.
Hadi abicim hadi. Sağa mı çekiyorsun, ne yapıyorsun, yol mu veriyorsun? Ver ya, Allah Allah, hayat memat meselesi.
Tamam abi, tamam. Sen parmağını şu telefondan ayırma, Okan'ı ara, hadi. Lan hadi oğlum, hadi. Şerit mi değiştiriyorsun, kenara mı çekiliyorsun, hadi.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Ya bir dur, bir sakin ol, bir sakin ol, dur.
Allah ya!
Tamam gidiyoruz. Sen de delirme, sakin ol. Sen şu Okan'ı ara, hadi.
Ne oluyor?
O açılmış ha. İpek! Bak kimseye zarar vermek değil niyetim. Eğer öyle olsaydı şu anda Okan'ın kapısına giderdim.
Yani ben ne diyeceğimi bilmiyorum ben. Ben davamı da...
Bütün bunların hiçbir önemi yok. Tüm bunlar benim için anlamını yitirdi. Benim derdim haklı haksız meselesi de değil. Sen biliyorsun. Sen gördün. Benim ihtiyacım olan tek bir cevap. Senden duymak istediğim tek bir cevap. Sana bu soruyu ilk kez ve son kez soracağım. Bu artık bir dava meselesi falan değil. Bir seçim bana göre. Şimdi lütfen bana seçimini yap. Hala benden boşanmak istiyor musun?